Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ekim 2022 İstanbul Aylık Namaz Vakit Programı'na bu videomuzda beraber bakacağız. Sizlere ay paylaştığımız İstanbul Namaz Vakit videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir. Bu sayede anında siz de İstanbul namaz vakitlerinden haberdar olabilirsiniz. İstanbul hakkında burada bazı bilgilere erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Ekim 2022 İstanbul Aylık Namaz Vakit Programı 1 Ekim'den 31 Ekim'e kadarki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine direkt olarak erişim sağlayabiliyorsunuz. Bu erişimle birlikte siz de Ekim 2022 aylık namaz vakit programını öğrenebilirsiniz. Videomuzu durdurup istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenebilir. İstanbul namaz vakitlerine bu şekilde detaylı olarak erişim sağlayabilirsiniz. Ekranda da görebileceğiniz üzere artık saatler gitgide küçülmekte. Yani akşam ezanı saati artık 18'e kadar düşüyor. Yani 18.00'a kadar gidiyor. Yatsının da yine keza 19'a kadar ilerlemekte. Günler artık epey kısalıyor. Siz de istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilir. İstanbul'un Ekim 2022 namaz vakit programını bu şekilde takip edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.